Günaydın Tospik, Tospik. Hakan, mama yiyeceğim anne. Erken kalktı benim. Al bakayım mamana. Al. Hadi bakalım. Aferin. Ver anneciğim çatalı. Tamam tamam. Ver. Hmm. Çayımız da kaynıyor arkadaşlar. Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepimize günaydınlar olsun. İnşallah günlerimiz aydın olsun. Güzel bir gün, gün geçirmeniz dileğiyle diyerekten videomuza başlıyoruz. Saçmalayaraktan videomuza başlıyoruz. Hakan yine bu sabah erken kalktı. Erkenci. Aslında erken kalkan çocukları çok severim derler ya, erken kalkan yol alır. Oh, sabah erken kalkmak evin beytini bereketini arttırır. Değil mi aşkım? Kahvaltı hazırladım. Şimdi kardeşimi bekliyorum. Kardeşimle az önce telefonda konuştum. Yola çıkıyorum dedi. Yani telefon az önce dedim, bir süre oldu. on beş yirmi dakika oldu zaten. Çıkıyorum geliyorum ben dedi. Hep beraber kahvaltı yapacağız. Ben bugün inşallah Allah kısmet ederse saçlarımı boyatmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi benim şurada bir damgam var. Ya şurası olmasa saçlarımı boyamaya ihtiyacım var. Burası böyle bembeyaz. Sevmiyorum ve çok rahatsız oluyorum. Neyse, arada zaten şöyle bir çekim yapmadan önce şöyle bakıyorum, şöyle düzeltiyorum. Ve bir de şuradaki var ya o sivilce. Oynadım ve oynadım ve orayı da yara yaptım. Günaydın İsmoş'um. Günaydın. Günaydın paşam. Bakayım, dur vereyim, dur dur mama. Mama. A bakın mama. Hoş geldin ben. Ay üzerindeki kazak çok güzelmiş.
Hoş bulduk.
Hoş geldin demeyi tamamlamadan.
Bunun rengini çok beğeniyorum ben. Gri, pembe, beyaz.
Evet, rengi de çıkıyor. Çok güzel, çok güzel demiş, bir şey demiş.
Aynen. Hoş bir rengi var.
Kotunda da çok güzel olmuş ama. Kotun güzel, çok şey durmuş. Güzel durmuş. Bazen kotlar insanların üzerine çok şey duruyor ya.
Güzel olmuş. Bunu kotondan alıyorum ben. Bunun kırmızısı da var mesela.
Hmm.
Yeşili var bende. Kırmızı, yeşil, siyahı var.
Kırmızı, yeşil, siyah.
Bu kumaş ketene, keten de değil aslında ama lastikli bir kumaş bu.
Hayır, bazı kotlar insanları olduğundan kilolu gösteriyor.
Ha.
Bazıları da gerçekten çok güzel gösteriyor. O.
Bunlar kotondan aldıklarım tam beden, bedenime göre güzel duruyor bende. Seviyorum yani koton markada bu tarz pantolonlar çok güzel.
Hmm. Benim de pantolon almam lazım, kot almam lazım ama bir ben şeye gidemedim ki. Alışveriş merkezine gidip kendime bir şey bakamıyorum ki.
Hı hı.
Ama bakalım önümüzdeki hafta içi inşallah şeye gideceğiz. Leyla, ben, Arzu. Markantalya'ya gideceğiz.
Hı.
Şeye, Bergen'e.
Hani gitmem diyordun.
Bergen'e giderim. Bergen ayrı bir şey.
Ama dramaları sevmiyorum dedin.
Drama, onunkisi ayrı bir şey. Bergen'in ben şeyini de okuduğum için hayat hikayesini.
Bergen, Müslüm Gürses bunlar.
Ay ben,
Müslüm'e de gitmeliydin ya da Belgin Müslüm'ü seyredebilirsen seyret, ben sana söyleyeyim. Çok
ben Bergen'e gidesim var. Müslüm'ü de aslında seyretmek lazım da Bergen ayrı. Ay.
Bergen ayrı, Müslüm bambaşka yani.
Müslüm de tabii canım, o da bir bambaşka aslında. Dilberay da çok güzel. Dilberay'ın yaşadıkları da çok zor.
Evet.
Yani şey diyor Büşra Pekin diyor ya, bir insan daha ne kadar acı çekebilir dedikçe Dilberay'ın çektikleri çok kötü diyor.
Çok değil mi?
Ay hepsi kötü ya. Yani Bergen'inkisi en kötüsü ölümle sonuçlanması.
İnsanlar neler yaşamışlar. yirmi dokuz yaşındayken.
Evet.
Çok genç yaşta.
Çok genç yaşta. Yani yaşasaydı şu anda hala zaten adam yaşıyor ya.
Evet.
Neydi ismi onun ya? Halil Serbest. Kat Hakan. Şey, öldüren adamın ismi Halil Serbest.
Hmm.
Röportajlarını okudum, şey dinledim ben de genelde. Pişman mısın diyor. Hayır diyor.
Hayır diyor hala.
Ki hayır, kesinlikle pişman.
Neden pişman değilmiş?
Yok pişman değilim diyor.
E bir insanın ölümüne sebep oldu.
Hiç özlemiyor musun diyor. Gitti mi mezarına diyor. Soruyorlar. Evet gittim. Niye gittin diyorlar. Sadece dua etmek için gittim diyor. Yani pişmanlık hiç yok adamda.
Enteresan ya.
Tabii canım, adamın şeyleri çok.
Vic- Vicdansızlık böyle bir şey herhalde.
Röport. Evet, hiç ya hiçbir şekilde yani şey yok. Pişmanlık kırıntısı daha yok adamda.
Allah Allah, biz ben yani şimdi şey gibi olacak, kendimi övmek gibi olacak.
Diyor.
Hani arkadaşlar sizler nasılsınız bilmiyorum ama ben yolda mesela önümde bir kuş ekmek kırıntısı yiyorsa o ürkmesin diye kenara çekilirim.
İşte yani adamda hiçbir şekilde pişmanlık kırıntısı yok. Yani hiç de hak etti diyor.
Allah Allah. Aa ben onu hiç şey yapmadım, o dinlemedim yani.
Sadece yani nasıl hak edilir? Ben onun röportajların hepsini dinledim. Hepsini de şey yaptım.
Dinlemedim.
Hatta yeni de yaptıklarını soruyorlar. Hala pişman değilim diyor.
Hala diyor.
Evet. Daha yeni yapıldı işte filmden sonra.
Bu ne bir vurdum duymazlıktır.
Aynen. Hadi kahvaltımızı yapalım mı?
Enteresan. Yapalım. Ben çok acıktım.
Hadi acıktım.
Bak tansiyonum düşecek şimdi.
Ben de acıktım. Tamam.
Merhabalar efendim. Sizler de hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Geleli yarım saat oluyor herhalde.
Biraz geç.
Kahvaltının sonuna yetiştim.
Evet.
<laughs> Koştur koştur anca geldim evden.
Anca.
Oturdum ben de hemen kahvaltımı yaptım. Birer bardak çay içtik. Kahve içemedik ama kahveyi de artık kuaförden döndükten sonra içeriz. Belgin Hanım randevusuna geç kalmasın. Sarışın. <laughs> Diplerden mi uçlara kadar şey yapacaksın mı? Boyatacaksın mı?
Şimdi bir boya yapılacak.
Heh.
Birkaç bir şey düşünüyorum. Onlara bir Aydoğan'a bir sorayım. Her evet derse onay verirse öyle yapacağız.
Hmm.
Onay vermezse yapmayacağız.
Kesim var mı Belgin Hanım?
Kesim yapmayı düşünüyorum. Kısaltmayı düşünüyorum. Aydoğan kısaltalım derse kısaltacağız.
Evet. Belgin'e şimdi saçları dümdüz olduğu için daha önce de söyledik ben. Böyle kısa küt çok yakışıyor.
Hı hı.
Berrin'e de şöyle uzun katlı.
Tatlı.
Bana da orta halli.
<laughs> Orta şekerli.
<laughs> yirmili yaşlarda falan otuzlu yaşlarda böyle şeydi. Benim uzun saçlar falan o zaman şeydi. Yaş ilerledikçe kısa saç böyle daha kullanımı rahat. Gerçi benim de saçlarım uzadı.
En son ta ne zaman kestirdim? Bir ay oldu. Belki iki ay olacak. İki ay olmayacak ya. Annemle kestirmiştim.
Aydoğan eğer keselim derse keseriz. Şimdi sarılar gidecek ya.
Uçları kötüyse kesecek.
Hayır, kısalttığında sarılar giderse kestirmeye, kesmeyebilir.
Ha. Ha.
Ona göre belki ya da sarıyı yukarıya çıkartalım derse o zaman yukarıya çıkartırız.
Neyse, demek ki kim bilir? Aydoğan Bey bilir.
Aydoğan Bey bilir. Evet, ona söz,
O yüzden biz şimdi susalım. <laughs> İş bittikten sonra konuşalım neyin ne olacağını.
sözü Aydoğan'a bırakacağız. Bir de şey bırakasım var. Şöyle perçem kalın.
Perçem.
Şöyle şurası kısa, şuraları uzun gidecek şekilde.
Hmm. Onu da bence Aydoğan Bey'e soralım.
Onu da Aydoğan'a soracağım. Benim şuradaki inat var ya.
<laughs> Heh.
Ben inattan biraz. Ama ben tam böyle yapmayacağım.
Şimdi ben diyecektim de.
Ben şöyle ikiye ayırarak yapacağım. Şöyle gelecek. Hani fon perdeler açılır ya.
Ha şöyle iki. Ha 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 aynen şöyle şeyli perdeler oluyor.
Öyle açacağım.
Bir de şuralara taşıyı takarız. <laughs> Taşlı.
<laughs> Taşlı.
<laughs> Ay belki.
Ha öyle oluyor ya, fon perdeler gibi şöyle açacağım kenarlarını.
Aynen.
Hintliler gibi buraya da bir şey yok.
Kırmızı.
Değişik olabilir. Bir imaj değişikliği.
Yani.
Güzel olabilir yani öyle.
Ay bana şey yakışıyor, kapsül yakışıyor aslında. Anlatayım da.
Yok yakışıyor. Bir aralar kestiydin sen de, senin şuradaki şey, şurada bir döneri var Belgin'in.
Hı hı.
Düz durmuyor. İlla ki yana gidiyor. Neyse. Ne diyelim, gene hayırlısı olsun. En iyisini Aydoğan Bey bilir.
Aydoğan Bey. Bismillah. Ay oturamadım mı? Nasıl olmuş baba?
<laughs> Çok güzel.
Harika gözüküyorum şu an.
Evet, bir akım başlatacağım bu kafayla. <laughs>
Eve böyle gitsem acaba bana nasıl bakarlar?
Şöyle bakarlar.
Yok.
Kadınlar çok garipsemez de.
Hanımlar garipsemez, evet.
Şöyle. Şöyle. Ya kadınlar da bakar. Hani kadın kafayı boyatmış, boyalı olduğunu anlarlar da hani nereye gidiyor böyle.
Ama evi yakınsa evine gidiyor derler. Ben
Çok.
Ben bir kere
bazen görüyorum kuaförlerde öyle bayanları.
bir kere yaptım ben.
Hmm.
Gülveren'de otururken dublekste benim şey kuaför vardı ya, Ersin.
Hmm. Ha, evet.
Ee, saçlarımı boyattıydım o zaman. Normalde kendim boyuyorum da bir ara açtırdım ya ben saçları, böyle şey yapmıştım.
Evet, siyah.
Sonra dip boya yapmaya başladım mesela. Boyadı. Dedim Ersin ben eve gideyim. Çok da kalabalıktı.
Hmm.
Tamam abla dedi o da.
Ne yaptı? Kendini mi yıkadı?
Hemen şöyle şey yaptı. Poşetledi. Eve gittim ben.
Sonra?
Evde yıkadım kendim.
Sonra geri git.
Kendini yıkadı.
Kendim yıkadım ha, ha evde.
Hmm.
Çok kalabalıktı. Çok aşırı. Dedim şimdi şey yapmayayım. Ha gelen geçen bakmadım, baktı.
Abla.
Kafamda poşet ama şey değil ki.
Ay bir kere biz onu Kevser'de yapmıştık. Kevser benim kafaya dip boyası attı. Saçlarımızı sardık. Kevser'den gece on birde çıktık. Kevser de yanında. Ama kocaman bir de bere taktık. Millet benim kafama bakıyor. Kocaman bir bere var kafamda.
Aynen. Kadının kafası niye bu kadar kocaman? <laughs>
<laughs> Onu biz de yapmıştık sağ olsun. Kevser bazen Kevser boyuyordu saçlarımı. Dip boyamı atıyordu sağ olsun.
He.
Ama o zaman koyu renkti.
O zaman koyuydu sarı.
Şimdi
Ama sana da böyle açık kısa şey renk yakışıyor Belgin'e de.
Evet. Gidiyor.
Yani sarı tonları, bal köpüğü falan.
toprak renkleri de güzel oluyor bana.
Aynen. E bana da şey işte böyle siyah.
Şey, siyah.
Siyah.
<laughs>
Düz, sade.
Düz bana siyah.
Hiçbir özelliği olmayan siyah. E bir ara yaptırdım sarı da sarının da bakımı çok zordu.
Bakımı zor.
Sarı zor.
Ben alışmışım evde kendim dip boya yapmaya.
Sürekli.
Her ay kuaföre, her ay kuaföre mutlaka dip, tabii onlar ayrı yapıyor.
Hmm.
Oğlum gel.
Evet, bir erken kalkıyor. Evde peşinde.
Belgin'in saçlar konuşuyor.
İyi oldu, güzel oldu.
Saçlarım şekil, önümden çekil.
Çekil.
Aynen. Baksana Berrin falan saçını topladı yani onun havasından. <laughs> İkimiz sönük kaldık.
Söndüm ben artık. Ne yapayım? Ben de toplayayım dedim artık.
Giderken böyle yana yana gidiyorduk.
He.
Belgin kuaförden bir çıktı.
Ay araba hızlı geliyor.
Ay.
Yok bekle.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Beyefendi.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ne diyorduk? <laughs> Söndük diyordu.
Giderken yana yana gidiyorduk. Şimdi söne söne. Sonra Belgin yanıyor. Baksanıza olimpiyat meşalesi gibi. <laughs> Ama çok güzel oldu ya espri bir taraftan.
Evet.
İyi oldu canım saçlarım.
Çok yakıştı.
Çok yakıştı aynen.
Aydan güzel kesti. Ellerine sağlık.
Aynen.
Aydan çok beğeniyorum onun kesimini.
Ya şu, şu şimdi buradaki boyalar ne zaman geçecek?
Hep boya. Yıkadığında geçer o ya. Şu, bugün çok şeydi, yoğunlardı.
Aynen ya şöyle.
Onları temizleyemedim. Normalde her gittiğimde temizliyordu onları.
Ha.
Siliyordu mutlaka da. Bugün Kevser de olmayınca çok yoğunlar.
İzinli mi Kevser?
Şey, Kevser rahatsız olduğu için gidememiş de.
Ha.
O yüzden yoktu, biraz yoğunluk vardı.
Geçmiş olsun. Ya bir iki yıkamada çıkar ya.
Geçer geçer o ya onunla.
O sıkıntı değil.
Bir şey olmaz o.
Sen saçlarını iyi günlerde kullan.
Evet.
Darısı senin başına bugün. iki üç gün sonra randevusunu aldı.
İnşallah bir İnşallah. Galiba.
Berrin de havalanacak, yanacak meşale gibi. <laughs> Ben.
Sen de yaparız başka bir şey değişik.
Ay yok, ben bu siyah saçlardan memnunum.
Ebru hiç vazgeçmiyor siyah saçta.
Ya bana da yakışan ne oluyor? Bir ara sarı yaptırdım, kızıl yaptırdım. Onların da bakımı zor. Yani her ay kuaföre gideceksin, her ay kuaföre.
Değil mi?
Bak ben kendim yapıyorum, ne güzel.
Aynen
Evde.
Ben iki ayda bir dip boyaya gidiyorum işte.
öyle. Sen gideceksin ama benim gitmeme gerek kalmayacak.
Bir buçuk ay. Baksana.
Evet, senin saçlarının sadece uçlarında olacak, diplerinde değil.
Gideceğim. Uçlarında olacak, evet.
Doğal olacak Berrin'inki de o yüzden.
Evet. Ben de şanslı olayım.
Uyuyacak,
Aynen.
Ebru.
uyuyacak.
Uyuyacaksın sen.
Teyzem.
He?
Pis teyzem. Surata bak. Allah'ım.
Ama çok yorduk onu, biz parkta çok yorduk.
Aynen.
Ne oynadı ne oynadı.
Nasıl uyudu? Annem.
Parkta çok güzel oynadı. Ay.
He, beraber çıktığımızda aldıydım. Hiç kokusu fazla yok.
İyi ki de yok. <laughs> Sana kokulu mum yasak.
Bir de bir sürü yasak.
Hayır mum, muma baksana.
İşte çabuk bitmesin diye aldım da bak böyle çok az kokuyor, yanınca hiç kokmuyor.
<laughs> Koklasana bir daha anne Allah aşkına. Koklaşın.
<laughs>
Hmm. Ben sevmiyorum.
Ebru dediydi bana bir tane ama.
Ne dedim?
Mum.
Mum.
Onu sen hasta olmadan önce söylemiştim.
Şimdi annem mum yasak mı?
Yasak kokulu.
Hayır be.
Hayır ya, doktor ne dedi anne? A, şey ama alerjik, tamam
O alerji.
Tamam alerjisi.
alerjik kokuya.
Kaşıntı alerji mi dedim ona ben.
Hayır, öksürük.
Öksürüğe de koku iyi gelmez.
Öksürük. Yani kokulu şeylerden uzak duracaksın.
Sen erken unutuyorsun Ebru'ya şey yap.
Neyi unutuyorum erken?
Evet.
Her bazı şeyleri yani. Mesela ayları.
Ben. Ayları ben eskiden beri öyleyimdir.
Ayları, günleri.
Şimdi değil, eskiden beri öyleyimdir.
Bak evdeki kokuları mokuları kaldırdım. Ne güzel. Öksürüğün kesildi.
Yaşam kaliten yükseldi. <laughs> Derler ya, yaşam kalitesi arttı.
He, yaşam kalitem arttı.
Aynen.
Öyle tabii canım. Hayır öksürüğü şeyse kullanmayacaksın ya.
Kız ondan, kız doktor kendisi söyledi.
Tıkıyor çünkü onu ya.
Aynen. Şey, öksürük dedi, alerjik dedi bu kadar yoğun öksürmesi.
Ah ah.
Kız doğru söylüyordur. Sana diyorum Ebru'cum.
Herhalde canım.
Ay öyle baktı ya.
Ben mi yalan söylüyorum? Bu da var ya öyle fena bu.
Unutmuş olabilirsin anne ya. Ha Ebru'cum unutmuş olamaz mı?
Hayır hayır, o unutmaz, onun kafası zehir. Şimdi kokudan uzak dur diyoruz, işine gelmiyor ya. Hani şey yapıyor.
Ha. Ay ne bileyim ben.
Allah Allah çok fenasınız. Başka kokar anne.
Başka mı kokuyor?
Aynen o benim kızım.
Doğru.
Ha, al.
Yok ben sadece şey yaptım.
<laughs> Benim peçetemi elleme.
Tamam elleme, sıkıntı yok.
Ee, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, oğlanlarla uğraş işte. Ne yapayım?
Kankilerin ne yapıyor?
Ay Leyla, Leyla bugün dirgit yapacaktık biz ya.
Öyle mi?
He.
Hmm.
Akşamdan dirgit isteyecekler.
Sen de ne yersin onu ne yersin?
Ben dirgiti çok severim
Çok sever.
Belgin çok seviyor.
dirgiti.
Ben de çok seviyorum.
E, onu diyorum evet Belgin.
Ben kendim canım istediği zaman yapıyorum kendime.
Ne koyuyorsunuz siz onun içine? Tamam şey yarma işte buğday,
Yarma, fasulye, nohut yapıyorum ben.
nohut.
İçine barbunya şey de koyabilirsin.
İşte hani başka ne?
Herkes herkes farklı şey istiyor.
Herkes farklı
Hmm.
Aynen aynen.
koyuyor, ondan soruyorum ben sana.
Ya ben fasulye, nohut, ar şey yarma.
Ne koyuyor? Hmm, yarma.
Başta yarmayı biraz şey yapıyorum.
Şey de koyacaksın onun içine, ceviz de koyacaksın.
Cevizi en son yerken koyuyorsun.
En son
Pişerken değil.
Hmm.
karabiber böyle.
Karabiber, limon, mis gibi.
Hmm. Geçen de işte daha yeni Döne yenge. O da kaynatmış da.
Hmm.
O nohut koymuş.
O nasıl yapmış? Ha.
Nohut koymuş, sadece yarma işte buğday koymuş, öyle kaynatmış. O da diyor ki işte bana verirken ceviz koy üstüne. Tamam döne
Ha, ha,
Evet evet
yenge
aynen işte
ceviz,
dedim.
ceviz de koyuluyor.
İşte de ceviz, baharatları istediğinden koyarsın.
baharat, karabiber.
Onunki de çok güzel olmuş.
Hmm.
Onların bir de kendi mahsulü.
Oo.
O daha şey, bir de arkadaşlar şey yazdı bak. Onu ben bilmiyordum. Buğdayın, özellikle organik buğdayın, hani marketten alım değil de böyle kendi yapılan şeyin hücre yenileyici özelliği varmış.
Kendim. Aman buğday ek bahçene.
Buğday.
Arpa.
<laughs>
Arpa. Ama onun da organiğini bulman lazım.
Ben alırım ya şey annem bizim.
Ata, ata tohum bulacaksın.
Kız organik dediği işte şey ilaçlı değil.
O kız döne yenge kendi ilaçlı değil, kendileri şey yapıyor.
Tamam.
İlaçsız kendi yapıyor.
Bizim köyde mesela işte şey yapıyor, yani işlenmemiş oluyor.
He.
Hmm.
Böyle orijinal yapıyorlar mesela, o buğdayları ekiyorlar e, hasat zamanı, ondan sonra herkes dirgitini kaynatıyor mesela, şey bulgur yapıyorlar ya
Ay.
He.
kaynattıktan sonra. O aşamada bana diyorlar hani çiğden de veriyorlar, pişmiş de veriyorlar.
Pişmişini.
E ben size getireyim bol bol.
Getir ben getiririm.
O işte hücre yenileyici.
O bana çok lazım. Hücrelerim yenilensin.
Bir de şöyle bir şey var hani, çok güzel diyet yemeği.
Buğday.
Yok kız buğday.
Buğday.
Hayır.
Niye?
Buğday da kalorisi fazla buğdayın. Diyet yemeği değil.
Orada yan bastık. <laughs>
Onu ben özellikle geçen yıl ba- baktıydım.
Kız şey değil mi ya buğday?
Hayır, kalorisi yüksek onun.
Niye kız bu gevreklerin içinde ne oluyor? Arpa mı oluyor? Buğday mı oluyor? Bazı hani böyle mısır gevreklerin içinde. Aa, yulaftı.
Yulaf, yulaf. Aynen o yulaf.
Niye? Buğdayda da haşladığın zaman nohut da olur.
Olur mu buğday? Buğday unundan bak ekmeği oluyor buğdayın.
Buğday ekmek, un. Ekmek oluyor.
Tabii buğday unundan.
Neyse ben kahve yapmaya devam edeyim.
Neyse.
<laughs>
Sen kahveye devam.
Ama şey hücre yenileyici özelliği bence.
Anneme getir de günde bir kase yesin.
Onları haşlayacaksın haşlayacaksın koyacaksın.
Pilav diyormuş.
Mesela ben geçen kıymalı patates yemeği yaptım.
Heh.
Gene bana haşlanmış bir şekilde döne yenge verdiydi. Ben onu dondurucuya koydum parça parça.
He.
Bildiğimiz klasik kıymalı patates yemeğini
Hmm.
He he.
aldım, bir avuç attım. Aman Allah'ım bir güzel oldu, bir güzel oldu.
E, kıymalı patates tabii oturtmasını yapardım ya ben size küçükken.
Buğdaylı yapıyor.
Halka. Hasan.
Buğday atıyorum, buğday.
Buğday atmış içine bir avuç diyor.
Bir avuç haşlanmış buğday attım.
Aa, ay şey Dön Hanım çok güzel yemek şeyleri ya.
Yok, bunu ben uydurdum.
<laughs> Annem tamamıyla şeyden koptu.
Yok, Döne yengenin tarifleri var çok güzel. Ama bunu ben uydurdum. Kıymalı patates.
Çok mu hoşuna gitti? Yeni yapılmış saçlarını yolu verin vallahi bak.
Ay ay.
Şş, ondan sonra kuaföre gidersin gene.
Aydan'a bir daha uğrarız, bir şey olmaz.
Aman dur elleme kardeşime, şey olimpiyat meşalesi gibi yanıyor, parlıyor.
Kızır, o senin kardeşin, sen benim de kızım.
Tamam öyle de yorma kardeşinin saçını.
Yılbaşı kafası gibi olmuş.
<laughs>
<laughs> Biri olimpiyat bir meşalesi diyor, diğeri de yılba. İsmail neye benziyor saçım?
Havada.
Güzel güzel kızım benim güzel.
Saça benziyor, en mantıklısı.
En mantıklısı.
En güzeli İsmail sensin. Bebeğim.
Oğlum gel.
Evet.
Gidiyoruz mu Hakan? Gidiyoruz mu?
Çocuk geldi, uyudu, kalktı gidiyor şimdi.
Evet. Aman biraz uyudu, iyi oldu. Aslında birazcık daha uyusaydı tam uykusunu alamadı gibi o.
Alamadı. Bir süre daha uyuması gerekiyordu onun ama uyuyamadı.
Alamadı valla. Aynen. Neyse bakalım.
Bismillah. Oba.
Hop bir de. Ne yapacağız şimdi, bebek arabası bakalım falan dedik ama.
Evet ya, hasta.
İyi olur hep beraberken de.
Aynen, şimdi nereden bakacağız?
Şeyde Markantal'da ebebek var ya.
Ebebek. Orada var mı ebebek?
Ha, hatırlıyor musun? Var. Markantal'da büyük ebebek var ya.
Aa doğru, sen hamileyken gitmiştik, gezmiştik.
Hatırladın mı? Kıyafet al dedik. He.
Doğru, kıyafet falan aldıydık oğlana.
Hatta sen oradan bir tane şey bakmıştın.
Neye bak.
Buna bir beşik bakmıştın ama alalım dedik de kaldıydı.
Aynen aynen hatırladım. Doğru doğru. Tamam, gidelim oraya.
Hani o
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Kendine iyi bak.
Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Sen ne yapacaksın, evde misin? Evde, ev kuşu. Hadi görüşürüz bakalım. Montunu giydirsek mi acaba?
Giydirelim biraz serin.
Ha, şu çantanın içinden alıver.
Bir saniye sallayayım.
Serinlemiş. Kız girdi girdi.
Bir yerde kalsın.
<laughs> Oy. İsmail. Şeye giriverdi dükkana. Hadi gir içeri sen, üşütme gir. Hadi görüşürüz.
Bak parmakları sayıyor.
Parmaklarını mı sayıyor?
Sayıyor.
Parmakların yerinde yerinde. Teyzem aman arka arka düşersin İsmail, dikkat et.
İsmail yavaş ya.
Çocuğum.
İnşallah kilo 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 Tamam hadi bakalım gel gidiyoruz. Hayır oraya girmek yok. Hadi yavaş yavaş.
Kuzum benim, çakırım.
Gel bebişim.
Teyzesinin çakırı.
Hayır yok evet.
Vay arkadaş.
Hayır yok evet.
Hayır'ı da benden öğrendiydi.
Aa, her şey hayır.
<laughs> İlk ona hayır'ı öğrettiydim.
Her şey hayır diyor şu anda.
Kız baksana, kadın servis şoförü ne güzel.
Servisçiler artık kadınlara dönüyor.
Ay çok güzel ya.
Bizim İsmail okulunda da var kadın servisçi.
Öyle mi? İnşallah çoğalsın.
Kız otobüs şoförü var ya.
Var var. Onları biliyorum. Televizyonlara falan çıktı. Taksi şoförleri falan var. Ama ilk defa böyle kadın servis şoförü gördüm. Duyduydum da gözümle gördüm.
Bu tarafa bu tarafa gel.
Şurada bak, kediye bak. Kedi sana nasıl bakıyor? Bak kediye bak kediye. Aa.
Var ya. Dur tamam tamam.
Bir yukarıda mı bebek?
Büyük adam ama bu çıkarsa şayet. Bismillahirrahmanirrahim. Abo.
Bak şuraya şuraya karşıya gireceğiz. Oraya gireceğiz. Uyumuş kalmış yavrum.
Bezler çok pahalandı biliyor musun?
Doğrudur ablam.
Baksana.
Doğrudur.
yetmiş dört tanesi iki yüz altmış üç lira Ebru.
Abo.
Tanesi dört liraya falan geliyor.
İnşallah seneye yaza sen de bezden kurtulursun. Alışır da. Ha, bebek arabaları karşıda.
Çiçekler. Ay Ebru Audi'ye bak.
Evet. <laughs> Şu da kara şimşek herhalde. En güzeli şu kepçe.
Sana senin bahçeye o kepçe. Pedallı ama.
Aynen. Pedallı mı? Ha, pedallıymış.
Senin aldığın yeşil pedallı şeyin traktörün şeyi de var.
Traktör.
Akülüsü var.
Akülüsü de mi varmış?
Akülüsü de var hem de uzaktan kumandalı.
Oo.
Çok güzel. Gel anne. Gel şöyle.
Gel bak, düt düt bakacağız, araba bakacağız.
Aa,
üç bin yüz kırk dokuz lira şu. üç bin iki yüz yirmi dokuz şu. iki bin dört yüz yirmi dokuz şu. bin altı yüz doksan dokuz.
şu.
bin yedi yüz. O ne kadar? O da aynıdır herhalde. Evet, yanındakiyle.
bin altı yüz doksan dokuz
Biri gri, biri siyah gibi.
Evet, biraz daha koyu. Onlar tamamıyla şey. Şurada da var gel.
Ha, şu karşıda da var.
Burada da var gel. Şu
Ha, bak şu bin dokuz yüz doksan dokuz. Şöyle.
çok büyük. Niye bunlar böyle uygun?
İndirim varmış baksana, iki buçuktan iki bine inmiş.
Şu dokuz yüz doksan dokuz lira bak. Şu bakayım şuna bakacağım ben.
Aa bak Belgin şey.
Bak bin dokuz yüz doksan dokuz.
Belgin beş yüz doksan dokuz lira yazıyor şu.
Aha.
O da güzel. En uygunu da o herhalde.
En uygununu alacağım.
Şu tarafta da var, gidiyor. Eyvah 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 eyvah. <laughs> Eyvah ki ne eyvah.
Oo.
Şu karşıdaki
Hangisi şu mu? Ebru çiğ
altı bin yedi yüz doksan. Onlar marka olduğu için mi o kadar pahalı be?
on iki bin.
Hangisi? Abo.
on beş bin euro.
Teyzem, teyzem, teyzem dur.
Dur anne. Ben bir de şunlara bakayım. Şunlar da çok güzel.
Şu çiçek aman şey renkli olan mı?
iki bin üç yüz o da pahalı ya.
iki bin üç yüz yetmiş dokuz.
Bir de en güzeli bizim o şeyler.
Neyler? Şu yukarıdakiler mi? Bence de. Şu al yanındaki de altı yüz doksan dokuz. Şu gri olan güzel gibi.
Şu değil mi? Evet, Baby Plus'ın o da güzel.
Hı hı.
Şu da bak dokuz yüz doksan dokuz lira bak. Hangisi en sağlık sağlamsa.
Evet, şimdi bir arkadaşla konuşuruz da o da tavsiyelerde bulunur. Bebek arabası almadık. Ama oyuncak aldık. <laughs> Öyle bir fiyatlara baktık. İki tane beğendik. Fiyatı da uygundu ama bizim oğlana göre değil. Ne kilosuna tutuyor, ne yaşına tutuyor. E diğerleri de işte zaten bir sene sonra arabayı bırakacak dedi. Arabaya binmeyecek. Almaya gerek yok dedik.
Zaten Bursa'da da var ya.
Aynen. Oradaki bebek arabası gelecek. Hiç gerek yok ablam ikinciye.
Yani çok pahalı ya.
E pahalı.
Bu kadar çok bakar mısın?
Hayda gitti. Gitti.
Oyuncağa bak değil mi?
Ah ah. Sen böyle artık üç dört gün idare edeceksin. Öbür araba gelene kadar.
Aynen.
üç dört gün dışarı çıkmayacaksın. <laughs> Eyvah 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 eyvah.
Verme anneciğim, ver.
Artık verme eline, tamam. O ellerde şey kolonya sıkalım. Şey yapalım be. Yemek yiyelim.
Yiyelim hadi. Çıkalım yukarı.
Hadi yemek yiyelim yukarıya. Orada bir karnımızı doyuralım. Ne yiyeceksin şimdiden düşün bakalım İsmail.
Fark etmez benim. Fark etmez benim için.
Fark etmez. Hamburger yiyelim mi? Ben de uzun zamandan beri yemiyorum.
Ben de yemiyorum.
Ismarlayacak mı teyzeye?
Ne?
Ismarlayacak mı hamburger? İsmail işte bak aslan oğlum benim.
Gönlü zengin benim oğlum.
Sen de mi uzun zamandan beri yemiyorsun?
Ben de yemiyorum uzun zamandır.
Hmm. Yiyelim bakalım bir hamburger.
Sen ne yapıyorsun orada ya? Var ya sen var ya çok edepsizsin. Au, bacaklar sıkıştı. Ay. Ay. Ay her şey çıkarmış. Atmış. Bak zaten kapağımızı söktüydü bir takamayık. Üşeniyorum bazen, inanın ki aslında elimden gelmeyecek bir şey değil ama elim gitmiyor neyse. Ay. C E yapalım mı senle? Bu çocuk saklanmayı çok seviyor. Dede. De. Çirkin. Bak ya bir de yatıyor oraya ya. Çok şımarıksın. Yaramaz. Yerinde durmaz.
Heh. Kapanınca oluyor şarjlar. Şarj bitmiş şurası.
Hmm. E diğeri?
Diğerinin şarjı dolu.
E onu ver. Şşş.
Şunu şarja ta şunu şarja takayım da öyle vereyim demiştim.
Bak bak. Bak. Al. Sen büyüdüğünde abinle PlayStation mı oynuyorsun? Hı?
Bir bakmışsın Hakan. Boynuz kulağa geçen Minecraft'ta.
Tabii canım, ondan sonra sana tur atlarmış. Öyle diyoruz da tur atlamak.
Yok şimdi.
Ama o şarj oluyor. Onu orada göz önünden çekmek lazım bence.
Oo, zaten bunu oynayacak ya.
Hayır, o, o hala gözü şeyde, diğerinde.
Al. Bak bak.
Sen öbürkünün eline al, oynuyormuş gibi yap, onu ona ver.
Ben bunu da oynuyorum. Al. Al bunu al.
Allah Allah, ikisi de aynı kumanda.
Hayır. Öf, al Hakan al. Bunda ışık yanmayacak ama. Bunda, bunda ışık yanmayacak. Söyleyeyim ben sana.
Şşş, bana bak, bana küçük tosbağa. Şimdi onu istiyor İsmail.
Dur Hakan, oyunu açayım öyle. Şimdi ikisi de başarılı oldu. Şimdi bunu yapacağım. Ondan sonra oyuna girebileceğiz. Al. Ne oldu? Biraz bunu mu istiyorsun geldi?
Evet, şimdi gözü onda, onda, onun ışığı yandığı için şu anda onu istiyor. PlayStation açılması da ayrı bir şey yani. Değişiklik.
Allah attı, kumandayı atacak.
Tuttum, tuttum.
Hayır, atma atma atma.
Tuttum, tuttum, tuttum. Bak bacağından tuttum.
Ah, atama atamadı atamadı.
Nene, neden? Neden? Ha? Böyle bak. Ağzına, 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 ağzına böyle. Pat. Pat, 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 pat.
Hakan.
Gidiyor, yine gidiyor. Hiç yerinde durmuyor. Hiç. Evet arkadaşlar, biz sizlerden artık yavaş yavaş izninizi isteyelim. Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.